Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Car Parking çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Car Parking'imize hemen girelim burada. Arkadaşlar bir geçiyor. O sese bakmayın siz. Videoya odaklanın benim için. Abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi. Böyle bir şahinimiz var. Çok güzel bir şahin. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle arada kalabiliyor bu. Anladığınız sürece. Böyle önü basık kalıyor. Anladığınız. Ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü orada bir işim yok. Şimdi gelin normal sürüşe çıkalım. Arkadaşlar. Evet. Gidelim. Arkadaşlar şeyden yapacağım. La abicim çek ya. Arkadaşlar ben bunu yukarı gideceğim. Adam şey benim yolum kapmıyor mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şu an bir İstanbul Köprüsü'ne gidiyorum. İstanbul Köprüsü'ne. İstanbul Köprüsü'nde biraz dolaşacağım. Sonra geri geleceğim şehire. Şöyle sinyalimizi yakalım. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi çıkıp buradan yavaş gelmem lazım çünkü burada şey var. 55 param gitti. 55 lira aldılar. Arkadaşlar dur biraz işleyeceğim. Evet arkadaşlar bak ses böyle. Arkadaşlar lastik patladı. Lastik patladı. Dur şu kenara çekeyim çabuk.
Stop ettim arkadaşlar. Araba şey yaptı ya. Lastiği patladı. Bu lastikler sağlam. Bu lastik patlamış. Aa, ne olacak? Lastik gümlemiş. Ben gidiyorum arkadaşlar. Belki şurada lastiğin izleri çıkmıştır. Arkadaşlar koşuyor. Öyle. Kendimi göstermiyorum. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar şöyle olmuş. Ben oradan gelince diğer lastikler şey olmuş. Diğer lastikler kaymış. Bu ön lastik de buradan gelmiş. Şurada galiba bir taş varmış. Bak. Tam şura var ya, şura. Arkadaşlar şura. Orada durduğum yerdeki düzlükte bak lastik gümlemiş. Arkadaşlar bakayım. Belki tamirciye kadar gidebiliriz. Düşüncem bu. Hemen geldim arkadaşlar. Biliyoruz. Allah, yanlış yere bindik. Çalıştıralım. Dörtlüleri kapattık. Arkadaşlar videomu beğendiniz mi? Arkadaşlar bakın. Şimdi ne yapacağım? Tamirciye gideceğim. O gidiyor en azından ama daha da gitmiyor. Bak gitmiyor, gitmiyor ya. Oha arkadaşlar gördünüz mü? Şey oldu. Arka kalktı bak frene basınca. Bak gördünüz. Ben frene şu an basmadığım sürece de tamirciye doğru ilerliyorum arkadaşlar. Şuraya anlayacağım. <laughs> Çok sevdiğim bir Tofaş. Benim BMW de var. Ben arkadaşlar hileli oynuyorum.
Arkadaşlar bakın. Buraya koyayım şöyle. Yapılır belki 2 haftaya yani bu arabanın lastiği. Çünkü bu arabanın lastiği çok çok sürüyor yapmaları. 2 hafta sürüyor. Buraya hemen bırakalım arabamızı. Şahinimizi. Bıraktık mı şöyle P'yi alalım. Kapatalım, stop edelim. Şimdi kilitleyelim. Kilitledik. Karşıdan karşıya gitmek çok tehlikeli ya. Şu arabalar hemen çarpıyor yani. Arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar buradan geleyim. Adam orada kalmış. 2 tane. Arkadaşlar biz şimdi şeyimize gidelim. Evet arkadaşlar. Geldik. Arkadaşlar ya bunu saymayın lütfen. Arkadaşlar yapılmış lastik. Arkadaşlar bilgisayar aldım. Da bilgisayar videosu çekeceğim. Arkadaşlar videoma bu son erdim. Daha da böyle video istiyorsanız videomu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.